Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir hafta. Evet, ne yapacağız? Böyle korkulu bir hafta. Evet, biliyorsunuz hemen pazar günü saatler 22.53'te civarında dünyada Başak Burcu'nun 29 derecesinde bir tutulma gerçekleşti. Güneş tutulması. Evet, güneş tutulması bize ne götürdü, ne getirdi, neler öğretti? Evet, bir devir bitti. Gerçekten bir devir bitti. Çünkü Plütonyen bir devir başladı biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve Plüton 20 sene boyunca kalacak aşağı yukarı Kova burcunda ve bu tutulma Plütonyen döneme denk geldi. Evet, milat önce milat sonrası diye konuşulan konular vardır tarihte. Senden önce senden sonra dediğimiz cümleler vardır. Hani böyle bitiş noktaları vardır, böyle köprüden son çıkışlar vardır. İşte biz dünyanın köprüden son çıkışını artık açtık, yeni bir döneme başladık. Asıl işte Kova dönemi şimdi başlıyor ve bu dönemle birlikte güneş tutulması bunlara vesile olacak zaten. Evet, ve güneş tutulması ile 7 Eylül'de biliyorsunuz bir ay tutulması olmuştu Balık burcunda. Tam aksında bir güneş tutulması Başak burcunda. Yayla ve ikizlere de kare açı yapıyor. Evet, koçları nasıl etkiledi? Bu hafta neler bekliyor? Boğaları nasıl? İkizleri nasıl? Hepsini sırayla anlatacağız. Bakalım şimdi yükselen burcu koç, ay burcu koç, stelyum olan koçlar için bakalım neler bekliyor. Evet, biliyorsunuz koçlar bu hafta Merkür karşıt burcunuzda. İkili ilişkiler, duygusal ilişkiler, iniş çıkışlar, karşılıklı konuşmalar, anlaştığınız, anlaşamadığınız, sıkıldığınız veya arkaya atacağınız konular karşınızda. Artık ikili ilişkilerinizde adalet ve düzeni sağlamak zorundasınız. Maalesef sağlamak zorundasınız çünkü eksiye düşebilirsiniz. Ve tabii ki bu tutulma sevgili koçların baktığımız zaman enerjisini bayağı bir böldü. Çünkü Başak Burcu'ndaki tutulmaya baktığımız zaman biraz zorluyor. Çünkü öncelikle çalışma evi, öncelikle bilinçaltı derken sistemlerin yer değiştirmesi, hayatınıza yeni bir düzen getirme, bazı insanları ekart etme, bunu geçen haftada konuşmuştuk. Özellikle iş hayatınıza yeni bir düzen getirme açısından artık ileriye bakmanın zamanı geldi sevgili koçlar. Hırslarınıza kapılmayın. İlişkiler konusunda dikkatli olun. Bu arada Venüs Başak Burcu'nda. Başak Burcu'nda aynı zamanda tutulmayla birlikte Venüsyen bir tutulmaydı, güneş tutulması. Olayları sevgiyle kabul edin. İş hayatınızdaki insanları tekrar tekrar gözden geçirin. Günlük hayatınızdaki negatif enerjilerden arının. Kendinizi daha iyi alanlarda göstereceksiniz. Çünkü içinizdeki o unuttuğunuz duyular, Unuttuğunuz duygular, yapmak istediğiniz ve yapamadığınız hisler, bütün bunlar hepsi ortaya çıkacak. 12. ve 6. ev tutulmaları akslı olarak birbirini etkileyecek ve sizin bilinçaltınızı temizleyerek yeni bir hayatın içine alacak. Evet, yenilikler daima bizi korkutur ama siz sevgili koçların hırslı olduğunuzu ve idealist olduğunuzu bildiğimiz için bu yeniliklerden korkmayacağından eminiz diyoruz. Sizi seviyoruz. Bakalım bu tutulmaların aşağı yukarı 60 günlük periyotlarında neler yaşayacağız diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.